Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evveli, ahiri, zahiri, batını selamlarım. Sahibi hakikiyi selamlarım. Levlake sırrı mazharını, validesini, Hatice validemi, Aişe ve Fatıma annemi selamlarım. Cihar yarın güzini, Erkan Erbay'ı, Ammar'ı, Miktat'ı, Selman'ı, Ebu Zer'il Gıfari'yi ve dahi tüm sahabeyi selamlarım. İmameyni muhteremeyni, Taife-i Elcinni'yi, müminlerini ve müslimlerini, Cebrail'i, Mikail'i, İsrafil'i, Azrail'i ve tüm melekleri selamlarım. Allah katında meleklerden dahi üstün olarak yaratılan siz kıymetli kardeşlerimi selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Şuara TV'de ahir zaman sohbetlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk sohbetimiz olması hasebiyle önce kendimi tanıtmak isterim. Ben Muhammed Mustafa Erkmen, Avusturya'nın başkenti Viyana'da ikamet etmekteyim. Eğitimciyim. Tevellüdüm 9. ayın 30'u 1980 Afyonkarahisar. 3 evladın emanetçisiyim. Değerli kardeşlerim, Safer ayına erişmiş bulunmaktayız. Lakin Safer ayı uğursuzluk ayıdır diyenlere hitaben Fahri Kainat'ın iki hadis-i şerifiyle cevap vermek isterim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'da taşeüm yani uğursuzluk yoktur. Taşeüm uğursuzluk men edilmiştir. En iyisi tefeüldür. Yani hayra yormaktır buyuruyor. Bir diğer hadis-i şerifinde ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşyada uğursuzluk yoktur. Safer ayında uğursuzluk yoktur. Baykuşun ötmesinde uğursuzluk yoktur buyuruyor. Sadaka Resulullah. Kıymetli kardeşlerim diye hitap ettim ya, gerçekten kıymetlisiniz kardeşlerim. Çünkü Allah Azze ve Celle yaratmış olduğu birçok mahlukattan dahi üstün olarak yaratılan insanoğlundan bahsediyorum. Peki insanoğlunu kıymetli yapan, üstün yapan nedir? Elbette ki akıl nimetidir. İbrahim Aleyhisselam misali aklı ile Allah'ı bulup İslam ile müşerreflenen Müslümanların hayatı ise ibadet değil midir? Ayaktayken, oturur iken, yatar iken uyar idik emri ilahiye. Komşu komşuya seslenirken dahi hu hu komşu diye zikrederdik biz. Bugün ise birbirimize hitabetlerimiz değişmedi mi?
Eyvallah dilimizin pelesengiydi. Haydan gelip hu'ya giderdik. Şimdi ise huylarımıza yenik düştük biz. Hay hay efendim diye kabul ederdik teklifleri. Peki bugün? Allah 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 diye koşardık şehadete biz. Allah Allah, Subhanallah, Allahu Ekber idi hayretimiz. Şimdilerdeki gibi wow diye Amerikan kırması çığlıkları atmaz idik. Tövbe estağfurullah, fesubhanallah zikri anlatırdı kızgınlığımızı. Peki ya bugün? Aman Allah'ım derdik, oh my God girmeden dilimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salavat-ı şerife anlatırdı bazen yanlış bir iş yapıldığını. Peki ya şimdi? Nauzu billah çekmek idi zikrimiz istemediğimiz bir şeyi görünce. Şimdi ise değerli kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim idi her hayrın başı. Bugün ise besmele çekmeyi unutur olduk. Hay Allah iyiliğimizi vermeye devam edeydi. Hay hak diye açılırdı kara gözün perdeleri. Peki ya bugün? Alkışlar yerine tebriklerde, övgülerde, dilimizde maşallah var idi. Ya sabır, öfkemizin ilacı idi. Peki ya şimdi? Hasbunallah ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel nasir diyerek Allah'ı vekil ederdik çaresiz kalınca. Peki ya şimdi? Ya Şafi dokunurdu merhemden evvel yaramıza. Şimdi ise Estaizu billah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimesi teselli ederdi geride kalanlara. Hakka yürürdük eskiden, ölmezdik biz. Peki ya şimdi? Bu da geçer yahu, vazgeç yahu, hoş gör yahu hatları süslerdi tekke ve zaviyelerin duvarlarını psikiyatrik ilaçlar dünyamıza girmeden. Velhasılı kelam azizim, eskiden yaşarken zikrederdik, şimdi zikrederken bile yaşamıyoruz. Nerede, nereye? İşte tam da bu sorunun cevabını videomuzun altındaki yorum bölümüne yazmayı unutmuyorsunuz değerli kardeşlerim. Her hafta unutulmuş değerlerimizi, güzel ahlakı, adab-ı muaşereti, İlmek ilmek işleyeceğiz sizlerle. Sizlerin belirlemiş olduğu konular ile vermiş olduğunuz cevaba göre belirlemiş olduğumuz konular ile ilmek ilmek işleyeceğiz inşallah.